Arkadaşlar şu an ekranda gördüğünüz üzere takipçilerimiz gelmiş bulunmakta. Ve şu an bu hesabımın on bin iki yüz adet takipçisi bulunmakta. Anlık olarak bu hesabı da bulup aratabilirsiniz ve bu ve bugün nasıl bu on bin adet takipçiyi nasıl hızlı bir şekilde yaptığıma bahsedeceğim. Öncelikle buradan ayarlar kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Çok basit bir şekilde videoyu dikkatli bir şekilde dinleyin. Buradan hesap gizli yazan kısma geliyorsunuz ve gizli hesap yazan kısmı kapatıyorsunuz. Ve buradan hesabı yani herkese açık yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde takipçilerimiz gelmeyecek. Şimdi sitemize geçelim. Videoyu dikkatlice izleyin. Videomuzu izledikten sonra başarılı bir şekilde siz de takipçi artışını hep beraber tanıklık edeceksiniz arkadaşlar. Direkt sitenin linki açıklamada bulunmakta. Fenomenik sitenin ismi. Burada Instagram, YouTube, TikTok, Twitter her şey burada bulunmakta. Popüler paketler vesaire bulunmakta. Ve burada iş ortaklarında gerçekten çok bilinir kişiler bulunmakta. Ve burada aktif müşteri, sipariş vesaire, tecrübe, burada yorumlar, her şey burada bulunmakta arkadaşlar. Şöyle hemen Instagram fiyatlarına bakarsak şöyle hemen keşfet, takipçi, Türk takipçi, beğeni, izlenme, yorum, combo paket her şeyi alabiliyorsunuz. Ee, buradan arkadaşlar takipçi kısmına geliyorsunuz. beş yüz, bin, iki bin beş yüz, beş bin, yüz bin adet takipçi bile satın alabiliyorsunuz. Şöyle geriye doğru geldiğimde izlenme fiyatları da bu şekilde. Bunlar da gerçekten çok ucuz arkadaşlar. Şimdi nasıl ücretsiz yapılır ona geçelim. Hileler kısmına geliyorsunuz sağ üstten. Burada bir sürü hilenin olduğunu hep beraber görebilirsiniz. Buradan hemen ilgilendiğimiz hileyi seçiyoruz. Hemen buradan arkadaşlar takipçi hilesini seçiyoruz ve buraya kullanıcı adımızı giriyoruz. Kullanıcı adımı girdim ve buradan hesap Türkiye'de kurulduğu için Türk sunucu seçiyorum ve başlat dedim. Bir tane çark açıldı ve buradan gelen miktar anlık olarak hesabıma yansıyacak. Bana direkt on bin adet takipçi gelmişti ve hesabıma yansıdı ve bugün videomuz bu kadardı.